Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yongalı göz aşısı yapacağız. İlk başta anacımda alttan bir tane kesik atıyorum ve üstten meyilli olarak burayı kesiyorum arkadaşlar. Gözümün oturacağı şekilde kalemin. Evet arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar kalemdeki gözü aynı şekilde aynı derecede kesimini yapıyorum kalemimdeki. Kesimi yaptıktan sonra arkadaşlar şurayı oturtturmam için şuradan alıyorum arkadaşlar. Göze zarar vermeden şurayı oraya oturtturmak için ayarlıyorum arkadaşlar. Meyilli olarak kesiyorum. Ve tam getirip arkadaşlar buraya koyduktan sonra arkadaşlar kambiyum temasını sağladıktan sonra aşı bandıyla gözü kapatmadan burayı dönüyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde şuraya arkadaşlar. Göze zarar vermeden arkadaşlar burayı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşı bu şekilde sonuçlanıyor. Gözü bandın içinde koymamaya dikkat ediyoruz. Bunu yaptıktan sonra aşımızı tamamlamış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.